Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayız. Beni çok yakından tanıdığınız 5 dorseyi yine arkama taktım ve bakın bugüne kadar size hiçbir videoyu sonuna kadar izleyin demedim. Bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Birazdan bir ölüm köprüsünden geçeceğiz. Hemen onun peşine yolun çökmüş olduğu bir köprüden dönüş yapacağız. Ve ben ilk kez kendime güvenmiyorum. Bu kadar <laughs> net söylüyorum size. Videoya geçmeden önce şöyle bir beğenileri şimdiden yapıştırırsanız çok mutlu olurum. Cayırdayan egzozumuzla birlikte haydi bismillah diyoruz, yollara düşüyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Yılan gibiyiz maşallah. Yalnız araba da çok güçlü arkadaşlar. Daf Evo daha önceden de videosunu çekmiş olduğum bir araç. O videonun yorumlarını okudum. Çok fazla beğenmişsiniz aracı. Bu arada bana videoların altında mod soruyorsunuz arkadaşlar. Ama mesela ben birçok içerik üretebilmek için, dur cümleyi toparlamayayım. Birçok içerik için sürümlerle çok fazla oynuyorum. Mesela 1.37 ile 1.43 arasında sürekli git gel yapıyorum. 1.37'den 1.43'e kadar. Mesela bu arabayı 1.37'de kullanıyorum. 1.43 elimde mevcut değil. Yani o yüzden birçok modun paylaşımını aslında sizlerle bu yüzden yapamıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bana çok giydirenler oluyor mod paylaşmadığım için. Ama hani bilin, iyi niyetliyim, art niyetli değilim. Aklınızın bir köşesinde bulunsun bu da. Şöyle bir Allah. Şuradan en yukarıya kadar tırmanacağız. Tam buradan en tepeye ulaştıktan sonra sola dönünce ölüm köprüsü var arkadaşlar. Bakalım orada başımıza ne gelecek. Bak o köprü buradan gözüküyor mu? Şu tepenin arkasında tam gözükmüyor şu an. Oha, trafik sıkışmış bu arada burada. Bir saniye, biz burayı nasıl geçeceğiz? Yapma be, araba geldi. Gel gel dayı gel. Gel, Allah, kafa kaldırıyor lan benim tır. Allah. İnşallah kimse gelmez arkadaşlar karşıdan şu an. Oo, vallahi patıya sararak çıkıyorum ha. Patıya sararak çıkıyorum. Bu dayı niye duruyor burada? Gördünüz mü arkadaşlar köprüyü? Allah bismillah, inşallah başımıza çok çılgın şeyler gelmez orada. Köprü gözüktü. Kara göründü, kara. Oy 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 abi, yılan gibiyiz ya.
Bu arada arkadaşlar Facebook'taki canlı yayınlarımda da 5 dorse yayınları yapıyoruz. Facebook'taki canlı yayınlarıma da katılmayı lütfen unutmayın. Oradan da beni takip edebilirsiniz dedik ve arkadaşlar bu arada henüz daha kendimi köprüye vermeden size soruyorum, yorumlarda belirtin, tamam mı? Sizce geçebilecek miyiz, geçemeyecek miyiz? Şöyle bir şimdiden herkes bir fikrini belirtsin bakalım ama devamını izlemeden Allah. Bir saniye, ön tampon yere değdi. Ön tampon yere değdi, oraya giremedik. Dur. Allah. Gel abi. Allah dur. Şey çok yaklaştı kıyıya ya. Lastikler kıyıya çok yaklaştı. Heh, heh. Heh, gel böyle. Allah. Allah. Vallahi boşluktan geliyor. Bir şey değil mi? Sondan iki dorse düşebilir ha. Sondan iki dorse düşebilir. Düşmemesi için elimden geleni yapacağım ama. Abi buraya gitsem çekici düşüyor. Oraya gitsem dorseler düşüyor. Oy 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 oy. Vallahi son dorse Allah'a emanet geliyor şu an oradan. Aldık aldık. Son dorseyi de aldık. Oha. Manzaraya bak abi. Manzaraya bak nasıl ama. Nasıl ama çok iyi değil mi? Buradan çıkarken birazcık geniş alacağım arkadaşlar. Yoksa hatta buradan direkt karşı atlayabilir miyim ben? Allah, tamponu sürterek at. Lan dur, tamam tamam, yapmadım oğlum öyle bir şey, tamam. Öyle bir şey yapmadım. Allah cezanı vermesin. Dorseyi sağ salim arkadan çıkarayım diye az daha tahtalı köyü boyluyordum arkadaşlar. Bu arada çok az bir şey ileride çok tehlikeli bir dönüş daha var arkadaşlar. Böyle hafif çökmüş bir köprü var orada. Onun üzerinden bir dönüş yapmaya çalışacağız. Yani bunu biraz rahat geçtik. Beklediğimden rahat geçtik ama orayı geçemeyebiliriz abi. Orada ben pek güvenmiyorum kendime. Çünkü canlı yayınlarda da mesela önceki zamanlarda bayağı geçiyorduk bu yoldan. Yine düşüyordum. <laughs> Yine düşüyordum yani. Şöyle bir camları açalım da Exod'un cayırdadığını hissedelim be. Rampa yukarı inceden bir çekişten düşüyor arkadaşlar. 5 dorse lastik taşıyoruz yani. Kolay değil şimdi.
Lan oğlum ya. Yanlış tuşa bastım. Korna çalayım diye karşıdan gelen olursa görsün bizi yani arkadaşlar. Bu arada dorseler inceden bir duvara sürtebilir burada. Elimden bir şey gelmiyor. Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Köprü gözüktü bu arada. Gördünüz mü bahsettiğim yolu? Allah! Yolumuz ölüm yolu. Allah'ım sen bizi koru. Geldik arkadaşlar. Zurnanın Arthur, Zarsur, Cartürt dediği yere geldik. Oy. Bu arada bundan sonraki videolarda ne tarz içerikler görmek istiyorsunuz? Hangi arabaları görmek istiyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Hatta bu videonun altına fikirlerini belirten herkese de kalp bırakmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Oy geldik vallahi. Buradan nasıl ineceğiz şimdi? Al başına belayı. Dur. Şöyle bire taktım abi ben arabayı, tamam mı? Şu taşın kayanın dibinden dibinden geleceğiz. Heh. Heh. Yani bugüne kadar kanalda yaptığımız en zor yolculuklardan bir tanesini şu anda Allah yapıyor olabiliriz arkadaşlar. Oy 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 oy. Yavaş yavaş, direksiyon kafayı yedi, bir saniye. Allah'ım son dorseye bak. Son dorse Allah emanet geliyor. Oy vallahi fena geçtik ha. Oha oha. Oğlum yola su basmış lan. Yol nerede? Yol yok. Arkadaşlar giriyorum artık. Battı balık yan gider. Battı balık yan gider, yapacak bir şey yok. Giriyorum. Allah Allah, vallahi gömüldük suya. Oy. Anam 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 anam. Oy of of of. Arabadan çok değişik sesler duyuyorum.
Abi inanılmaz bir yolculuk oluyor ya. Dünyanın en iyi yolculuğu ya. Buz mavisi led xenonlarım nasıl arkadaşlar? Biz bu işe pazartesi günü başlamadık. Pazartesi yoğundu, salı başladık arkadaşlar. Yavaş. Anam o ne lan, yolu göremedim bir an. Arkadaşlar nakliyatımız buraya gözüküyor ama lastik nakliyatıyla burası ne alaka ben de anlamadım. Adamların burada bir yerde deposu var herhalde. Yapacak bir şey yok. Biz teslim etmekle görevliyiz. Şuraya doğru kafadan sokayım. Buradan sonra dorseleri parça parça ayıracağız. Buraya zaten benim komple sığma şansım yok gibi. Ama ben yine de şöyle girebildiğim yere kadar gireyim. Allah, tavanı sürttük ve ay tavanı sürttük vallahi. Pardon arkadaşlar, tam bir davar gibi girdim buraya. Tam bir davar gibi girdim buraya, farkındayım. Allah.
Girişimiz offside, çıkışımız offside. Tamam arkadaşlar. Heh. Buradan sonrasını artık dorseleri teker teker sökerek halledeceğiz. Evet sevgili Aykut Küçük izleyicileri, eğer hoşunuza gittiyse çıkmadan bir beğenileri yapıştırmayı, daha fazla görmek istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtmeyi ve Facebook'taki canlı yayınlarıma da katılmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sizleri seviyorum. Hadi eyvallah.